Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte TikTok izliyoruz arkadaşlar. Şimdi biraz sesini açayım çünkü benim sesim gelmiyor. Çok az ses. <laughs> Ne? PSG Mike. Zaten videonun başını başlayalım.
Yine gariban ben, yokluğu bilirim kendimden. Cebimde yokken derdinden, el alem saçıyor keyfinden. Geziyorum her gün başka bir barda.
Oo. Bu ne? <laughs> Herkes alakalı olacak. Bu eski akım.
Arkadaşlar kanala abone olana Amber, videoya beğeni atana Leon, yorum yapana da Colette çıkar inşallah.
Ben de açalım da.
Aşağıdan like at, abone ol.
İki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Ah,
Sonra bir geliyor. Sonra çalı tamam. What? What?
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Gelmeden nasıl? <laughs> Nereye bakacaklarını şaşır.
Is your name Google? Because you've got everything I'm searching for.
Ne baş belası bugünün külası.
Ağzını çıkmaya
Aman bize nasip olur inşallah. Boyuna da posuna da bin maşallah.
Allah gül Piper'a gülüyor. Gol olacak. Ben bunu biliyorum. Gol olacak. Bunu biliyorum bu bakı. Bu bakı biliyorum.
Bakayım annene hızlı gelin sever mi?
Anne.
Efendim oğlum.
Hızlı gelin sever misin?
Bunu anladım.
Sevmem. Sevmezmiş.
Ne yapayım?
Bunu yiyeceğim. <laughs> Ne?
Üç kere, dört kere, beş kere.
Bunu az önce görmüş. Gerçek. Evet, bunu biliyor. Kimse vuramıyor ama hepsi varsa. Amerika niye gelmiyorsun? <laughs> Zengin köpek bir sananlar. Bir de bu videoyu
Bu Farhat'ın deneyi. Farhat ikinci deneyi söyle ama şu an ezan okunuyor. Bir iki dakika bekleyelim.
ne alakası var? U işte u. Bir söylüyor. <laughs> Bunu herkes az önceki öğrencimiz geldi. Tahmin. <laughs>
Onu hiç görmemiştim. Birden webcam'ini açtı. Bana bir hareket yaptı. Şok!
Ağlıyor o yok deyip. Ay benim, ay benim, ay kızım bir derdim var. Yıllar oldu senin ellerine de hasretim.
O pro ama kendisi de değil ki bu. Kendisi de değil.
Öldü. O da öldü. Amber de öldü. Penny de öldü. Ems öldü. Colt öldü. Mortis öldü. Colt öldü. Bibi ölmüyor. Ne? Crow kazanması. Aynısı yapıyor. Olmuş.
Ve sen benim best friendimsin.
Bakayım annene hızlı gelin sever mi?
Anne.
Efendim oğlum.
Hızlı gelin sever misin?
Sevmem. Sevmezmiş.
Ne yapayım?
<laughs>
Gece yanına gelmezdim.
Hı?
Sordum sana bu düzelmez mi?
Oynayan verirken.
Vermeyeceğim ben, vermeyeceğim işte. Niye bu kadar korkuyorsun ya? Damar benim, kan benim, damar benim.
<laughs>
Bize nasip olur inşallah. Boyuna da posuna da bir maşallah.
Melodimle kalkınan ritmim ile giriyoruz türbülansa yeniden. Rapim ile gir balansa yine disco pisti toz dumansa yeniden. Negatife apta
Ateş et. Korku olmak.
Sen neye bakın? Bakıyorum yani karar ver.
Şunu bil.
Manyak!
Biraz tatlı.
Lan caz yapma.
Ben de büyüyünce kedi olacağım.
Yıkılmadım,
Doğru. Doğru.
Kanlı yaklaşmış, ne kadar güzelsiniz. Güzel kız uzaklaşmış.
Fakat siz de kimsiniz?
Ben bir erkek meleğim, bırak yanına geleyim. Elimi hiç sürmeden göz.
Ne alakası var ya? Bunu YBJ'ye yapın arkadaşlar gerçekten. Aga şunu YBJ'ye yapabilir misiniz? Ya abi. Yapmayın böyle şeyler. Bunu YBJ'ye lütfen yapar mısınız?
Geliyor bak kalem kaşlı, eteği belinde gül de takmış, gül de takmış. Al dudaklar, mor sümbüller, öyle de güzel, ince de belli.
Güzel bir Rico map var. Siz de biliyorsunuz Muhammed abiniz Rico'yu oynuyor.
Bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows, watch it go down. You must be.
Olmam.
She go up in the club, acting like Rihanna. She blessing in the club, under marijuana. She shot a man down, black top in palma. She no runner, she's a karma, like Rihanna.
Öldük öldük öldük. Bir kilo oynadı yapıyor. Nasıl oluyor?
Gel yok Chris.
Ne? Var yani. Değil mi? Bence fazla eski değil.
Neye bakıyorum aşkım? Neye bakıyorum aşkım?
Kızın götüne bakıyorsun Emre.
Aa, nasıl yalan?
Ayı gibi kızın götüne zoomladın Emre.
Aa.
Evet.
İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük.
<laughs>
XX'ten kilonu biliyor musun?
Ne?
XXX'ten kilonu.
Hepsi açılıyor. Bu mu? Hı.
Somebody gotta go get
Tetris Beatbox.
Bu mu? Neyse, kanala abone olmayı ve video like atmayı. Görüşürüz. Bay bay.